Danla Biliç e, herhalde birilerine kızmış olsa gerek ki bir göndermeler yapıyor influencerlara. Biliyorsunuz mutfak programı YouTube'da devam ediyor. Son konuğu da İbrahim Selim'di. Kendisine selam olsun. Şimdi İbrahim Selim'e bir cümlesi var. Direkt ondan dinleyelim zaten.
Ben neye sinir oluyorum biliyor musunuz? Biraz içime dökeyim bari şunlar pişerken. Bence influencerlığın bir şeyi olsun. Bu mesela şarkıcılar falan sanatçı bir şey alıyorlar ya, kartımı bir şeyleri oluyor. Ne deniyor ona? Sen bilirsin. Bir yere gidip üye oluyorlar falan.
Şarkıcılık. Meslama falan.
Heh, böyle bir şey olsun, tamam mı?
Meslek birliği olsun. Ha, tamam.
Her yani elli altmış bin takipçi olan, affedersiniz, eskortlar bile kendine influencer'ım diyor. Senin neren influencer?
İsim ver istersen çünkü çok çok eskort arkadaşımız var.
Onlar biliyor kendilerini.
Hepsi alınmasın.
Hayır yani içerik üretmiyor. Bak üretip eskortluk yapabilirsin, o
Eşek ya.
Çok iyi ya.
senin tercihin. Beni hiç ilgilendirmez yani.
Aynen, güzel konuş.
Ama sen içerik üretmiyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Çok iyi.
Aynı sen, aynı.
Biri sorduğunda influencer'ım diyorsun.
İzlesen aynı sen.
Sonra gidiyor adam, beni mesela sallıyorum, influencer'lar konuşuluyor. Beni de eskort sanıyor. Ben içerik üretiyorum, eskortluk yapmıyorum yani.
Aynen, evet. Ben de yaptım.
Yani eskortlar, influencer olacaksanız içerik üreten eskortluk yapın. Soruyor mesela, diyor ki kıza işte ne iş yapıyorsun, mesleğin ne? Influencer'ım. Sen influencer'san ben seni nasıl bilmem ya? Herkesi biliyorum, anladın mı? Affiliate de bitti. <laughs>
Gerçekten sen aynen.
Değilsiniz. Influencer değilsiniz. İki fotoğraf çekip influencer olamazsınız.
Evet. Çok haklısın.
İbrahim nereden geldin buraya edasıyla, yani sen Danla'yı anlatırsın ama ben İbrahim'in vücut diline bakmak istiyorum ne olur.
Bak.
İbrahim ilk eskort lafını duyduğunda kamera arkasında biriyle göz göze geliyor. Muhtemelen onun ekibinden, İbrahim'in ekibinden ne geldik oğlum biz buraya bakışı var. Yani o var. Hani yemek yapacaktık bakışı var. Mutlaka Danla'yı bilerek gitmiştir ama farkındaysan salata doğranmak bitmedi. Yani o cümleler kaf kafayı falan indirdi falan.
Gözlerini kaldıramadı masada.
Arada biraz aynı biraz olayı yumuşat, yumuşatmak için espriler falan üretiyor garibim ama yapacak bir şey yok, o karedesin.
Aynı sen. Aynı sen. Nasıl toparlayacağını şaşırdı adam.
Evet.
Danla bu, bu konuyu yanlış insanla konuşuyor.
Hadi bakalım.
Bu Danla bu konuyu benimle konuşmalı.
Yüzde yüz. Evet.
Kesinlikle.
Benim İbrahim'in yanında Danla'nın şu anda burada olması gerekiyor. Biz orada babalar gibi yemek yapacağız. Siz de burada, evet.
Selim'in burada olması lazım, benim Danla'nın yanında olmam lazım.
Veya, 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 veya.
Şimdi ben bunları ilk çıktığımda söyledim. Dedim ki influencer başlık adı altında eskortluk yapılıyor dedim. üç yıl öncesinde. Mesela benim tanımımda influencerlık
Bir şey diyeceğim, ben onu sayfadan anlıyorum zaten.
anlaşılmayan da var.
Yani sürekli kendi vücudunu bir şekilde ön plana çıkan, e, e, çıkartan insanlar var. Onu farklı gözle gören insanlar olabilir. Ama gerçekten içerik üreten, akıl pırıltılı içerikler üreten insanlar var. Onu da farklı gözle bakmak gerekir.
Şimdi poposu açık, memesi açık böyle bir sürü influencer'ımız var.
Bu anlaşılıyor zaten.
Hep bütün gün zaten adamlar o yüzden onları takip ediyor. Yani o bikinili fotoğraf atmazsa insanlar onu merak etmiyor. Onun ne vlogunu merak ediyor, ne linkini merak ediyor. Onun o fotoğraflarını izlemek için sayfasında. O eskort değil.
Ama bunu yapan bir sürü insan var.
Tamam.
Hatta bazı işte adamlara yazıp adamları ifşaladılar. Böyle böyle de kendileri ortaya çıktı. Danla da bunu söylüyor. Yani diyor ki influencerlığı mahvettiniz. Influencer'ın kelime anlamını yok ettiniz. Eskortluk yapıyorsun ama sana sorulduğu zaman influencer'ım diyorsun. Sen influencer'san ben neyim o zaman diyor.
Bir şey diyeceğim. Bu sabaha kadar da konuşsa hiçbir şey olmayacak Danla'dan bu konuda. Çünkü yüzyıllarca bu ülkede sanatçı kimdir, sanatçı kime değinir, efendim sunucu nedir, oyuncu o mudur, bu mudur falan diye tartışmaları yapıldı.
Hiçbir şey olmayacak. Aynen.
Bu işin en güzel hakkını veren zaten seni takip edenlerdir.
Aynen.
Takip edenler, şöyle bir cümle vardır ki bayılırım ona. Sen kendini anlattığın kadar değil, anlaşıldığın kadarsındır. Zaten insanlar seni sevmişler ki milyonlarca kişi seni takip ediyor. Başkalarına çamur atmaya gerek yok. Zaten seni anlamışlar.
Aynen.
Ama sen diğerlerini kıskanmamalısın. Yani şöyle kıskanmamalısın. Hak veriyorum kızcağıza. Sürekli bir içerik üretiyor, makyajlarla karşımıza çıktı, şimdi yeni yeni fikirlerle geliyor. Aynı takipçi sayısına gelen hiçbir şey yapmayan insanları şey olarak görüyor. Ya bu insanlarla beni ayırın. Halk ayırır zaten.
Şimdi diyor ki orada sen influencer'san ben seni tanırım diyor.
Halk ayırır zaten.
Sen influencer falan değilsin diyor. Dediğin gibi halk zaten bunu görüp ayrışığı yapabiliyor.
Ayırır abi. Evet.
Ama ben de diyorum bak, hatta çok uzak değil, belki bir altı ay önceki videomda söyledim. Influencer'lık hoş bir şey değil. Influencer olma. Bir şey yap mutlaka sayfanda. Yani ben, sen ne iş yapıyorsun? Ben influencer'ım. Influencer'lık meslek değil. Sen kimi nasıl influence ediyorsun? Şimdi senin ne mesleki yanın var, ne veya ne bir e, ne biliyorsun sen? Hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Link bırakıyorum. Link bırakmak meslek değil ki. Sen bir karaktersindir, çok iyi aşçısındır, avukatsındır, iyi bir içerik üreticisindir, magazincisin, sunucusundur.
Değil.
Bunun yanında link bırakırsın. Senin ne giydiğini, ne kullandığını, diş macununu, her şeyini merak ediyorlar zaten. Ne okuyorsun, ne yiyorsun, ne yapıyorsun. Ama ne yapıyorsun? Sıradan bir insansın. Ne iş yapıyorsun? Influencer'ım. Neden? Link bırakıyorum. Ne yapayım ben senin linkini?
Şimdi influencer aslında bir şeydir. Ben ona tam katılmıyorum sana. Influencer bir şey olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hayır, bir meslek olacak sen o.
İnsanlara ilham, ilham veriyor olman lazım.
E şimdi sen sadece evdeki bir kadın ol. Çok iyi yemek yapıyorsundur.
Ama o zaman senin dediğin şuna geliyor.
Bak.
İyi yemek yapan da influencer sana göre, doğru mu anlıyorum?
Şimdi
Ve takipçisi çok yüksekse bu influencer'dır diyorsun.
ya şimdi influence edebiliyorsa yemekleriyle, sayfaları böyle çok iyidir, kadın çok iyidir, milyon milyon izliyordur, min min izleniyordur.
Tamam.
Ben ondan influence oluyorumdur, anlarım. Ama kadın hiçbir şey yok. Sabah uyanıyor, kahvesini kupasını veriyor. Günaydın linki. Ne yapayım ben senin kupanı?
Şimdi mesela şöyle konu anladım nere, ne demek istediğini. İki tane hanımefendi veya beyefendi fark etmez. İki tane kişi var. Bunlar Instagram'da diyelim. Instagram'ı seçelim. Varlık gösteriyorlar. İkisinin de bir milyon takipçisi var. Bir tanesi sadece atıyorum kendi vücudunu, kıyafetlerini, atıyorum dekoltesini gösteriyor. Diyelim ki kadın. Yanlış anlamayın. Kadınları böyle şey yapmıyorum, kıyaslamıyorum. Bir tanesi de diyelim ki kendi kendine kurmuş ev kadını bu sayfayı ve nefis yemekler yapıyor ve bu tarifleri paylaşıyor. O da bir milyon. Tamam mı? Şimdi benim için sağdaki influencer, E, soldaki de nedir? Takipçisi yüksek olan, hani kendi albümünü, fotoğraflarını gösteren ama içerik üretmeyen bir insandır. Kıyafet giymek içerik üretmek değil. O zaman hepimiz sabah zaten evden çıkarken içerik üretmiş oluyoruz değil mi?
Değil işte.
Çıplak dolaşmıyoruz çünkü hiçbirimiz.
Evet. Bunun gibi işte.
Hepimizin içeriği var zaten.
He, tamam. Veya kimsenin o e, rahatça kendi bütçesiyle alamayacağı şeyleri göstermek. Atıyorum markalar var. Mesela Sibiller bunu yapıyorlar. Kötü anlamda söylemiyorum bunu. Ama mesela Sibil influencer mıdır? Tartışılır. Benim için tartışılır.
Tartışılır.
Bak benim için tartışılır. Çünkü halkın çok rahatça erişemeyeceği kıyafetleri sergiliyor. Harika ortamlarda yemek yiyor. Bana ilham verse dahi ben ona erişemem zaten. Bana verdiği bir ilham da yok zaten.
Evet.
Yani çünkü bir içerik yok ortada.
Evet. İçerik, içerik, içerik.
Anlatabiliyor muyum? Eskiden biz doksanlarda iki binlerin başında buna trendsetter diyorduk. Sos, yani trendleri belirleyen insanlar ve peşinde giden insanlar vardı. Şimdi siz buna influencer diyorsunuz. Ama influencer danların da takıldığı yer diyor ki içerik üretenler var ve ünlülük var. Geçen sen mi söyledin Okan Bayülgen'in lafını? Ünlülük bir meslek değildir.
Evet.
Çok doğru. Bir mesleğin aslında her bir meslek olabilir. Ünlü kasap, ünlü manav. Yani mesleğini iyi yapan ve kitleleri peşinden koşturan herkes ünlü olur zaten. Bu bizim mesleğimizin yan etkisidir. Ünlülük diye bir meslek yoktur.
Evet, yan etkisi.
Evet. Ee,
Şimdi orada diyor ya Danla affiliate sistemi artık kalktı.
nedir anlatır mısın onu?
Hepiniz ayva yediniz diyor. İşte Trendyol da aslında bu yüzden affiliate sistemini kaldırdı.
Veya birçok marka. Sırf o yapmıyor.
Sırf Trendyol.
Ha öyle mi?
Yani şu an her, ya Trendyol olan insanlar bak çok deli dehşet para kazandı biliyor musun?
Kaçırdık lan treni.
Kaçırdın.
<laughs> Peki tamam. Sen yakaladın mı tatlım?
Kaçırdın Jess. Ben sonunu yakaladım.
<laughs> Canım benim ya.
Ben sonuna denk geldim. Ben de bu arada bir buçuk yıldır link veriyorum. Dört yıldır bu piyasadayım. Bir buçuk yıldır link veriyorum.
Ey maşallah bir buçuk çarpı falan var Türk mantığı.
Üç yıl vermedim ben. İki buçuk evet vermedim.
Hmm.
Sadece içeriğimle var olmak istedim. Bu yüzden bekledim.
Sen influencer'sın, sen içerik üreticisin. Influencer da boş ver ya.
Evet.
Sen YouTube'da tırnaklarında, dış sesinle beraber böyle e, şey yapa yapa böyle kazıya kazıya bir yere kadar, yani sen içerik üretmeseydin sadece kıyafetlerinle buraya kadar gelemezdin.
Aynen. Aynen. Gelemezdim.
Özellikle YouTube'da gelemezdin zaten.
Asla. YouTube çok zor.
Çok doğru.
YouTube'da izlenmek çok zor. O yüzden Danla da diyor ki hepiniz bittiniz.
Neyse.
İşte Trendyol da o yüzden bunu kaldırdı. Bunun önünü alamadı. Herkes influencer oldu. Herkes link verdi. Günde kırk tane link veriyorlardı. İğrenç bir sektör haline geldi ve ciroları düşürdü. Ciroları düşürdüğü için de insanlar artık para kazanamamaya başladı.
O firmaların galiba size ihtiyacı da kalmadı artık.
İşte Trendyol'un şu an kimse ihtiyacı yok. Çünkü her telefonda Trendyol var.
Her zaman hepsinin ihtiyacı var reklama ama artık size kalmadı galiba.
O ayrı. Bize evet ya bana ben zaten benden çok nem alamadı Trendyol diyorum ya hani ben o, o konuda besleyemedim onu.
<laughs>
Sonradan geldim ben çünkü ama çok insan onu besledi. O da onları besledi. Bu bir arz talep meselesiydi.
İşbirliğiydi bu.
Evet, işbirliğiydi bu. Ve Danla da bunu isyanını yapmış ama yanlış adamla yapmış bu isyanı.
İbrahim hiç oralarda. İbrahim Instagram falan var mı onu bile bilmiyorum. Vardır da yani benim gibidir.
<laughs> Senin gibidir galiba.
Dede Instagram'ı. Şimdi şöyle e, devam edelim. E, sence bu cümle Selin Ciğerci ve Ala Tokel'e de gitmiş midir? Çünkü onlar direkt sanki onlara bir şey söyleniyor veya söylenmiyor diye gruptan ayrılmak için iki tane gönderi yapmışlar.
Evet. Selin demiş ki konuş kız ben tanıyorum böylesini, mavi tik bile aldı. Bir tanesi S.
Yani diyor ki ben bir eskort tanıyorum diyor.
Evet.
Influencer adı altında mavi tiki dahi var.
Aynen öyle söylüyor.
Evet.
Acaba kim? Ala da diyor ki can dostumu demecine eklemek istiyorum. Bedava diye her yeriniz yaptırımız gerekmiyor. Onurunuzla ödeme yapın. Bir de Danla ile Ala mı?
Gerçekten bunlar can dost mu? Ha.
Can dostlar.
Tamam o zaman. Okey, o da tamam.
Ama yarın bir gün bozulurlar mı? Bozulurlar. Bunu da söylüyorum. Ama şu an çok iyiler.
O her zaman herkes için. Hı hı.
Hatta Danla'nın böyle en iyi anlaştığı insanlardan biri olabilir. Ala herkesle anlaşıyor bu arada. Ama Danla öyle değil. Danla da yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Köşeli bir karakter.
Köşeli as aslında değil biliyor musun? Danla böyle çok şeffaf ve ona böyle ne anlatırsa o buna tatmin olabilecek bir karakter. O yüzden de zaten biraz kırılgan ve bence her şeye inanan bir yapısı olduğu için de çok insanla içi dışı olmak istemiyor.
Anladım ne demek istediğini. Kırılıyor diye anlıyorum, anlıyorum.
Kırılıyor. Onun öyle bir yanı var.
Anlıyorum. İnsan seçiyor. Peki.
İnsan evet doğru da yapıyor mu? Yapıyor.
Bunlara ne diyorsun? Bu yorumlara ne diyorsun?
O da diyor ki işte bir de şöyle bir şey var. İşte bu influencerlık o kadar böyle basite indirgediler ki yani bu sektörü. Herkes her şeyi bedava yaptırıyor. Herkes her yerde bedava kalıyor. Sırf restorana gidiyor bedava yemek için tatmin etmiyor. İşte tavsiye ediyor. Hep bunlar aynı döngünün parçaları.
Vallahi bak ukalalık yapmayacağım. on sekiz yaşından beri ben bu işi yapıyorum. Biz çıkıp da ekranlara şunu diyor muyuz? üç tane, beş tane takipçisi olan insanlara bizim mesleklerimizi yaptırıyoruz. Biz bunların üniversitelerini okuduk. Konservatuvarlar ok- okuyan binlerce, yüz binlerce yetenek var. Ama yapımcılar da artık takipçi bakmaya başladı. Sosyal medyada takipçisi yüksek olan insanı ekran önüne çıkartmaya başladılar.
İşte öyle oldu.
Biz diyor muyuz bunları? Demiyoruz. Dedim ama şimdi bak. Evet.
Dikkat et bak hepiniz tanınan oyuncularsınız.
Evet.
Milyonlar tarafından. Hesaplarınız küçücük.
Öyle.
Anladın mı?
Öyle.
Ama şunlara bak mesela.
Çok doğru. Sen beni boş ver. Ne ünlü oyuncular var. Sosyal medyada hesabı yok ya.
Evet, hesabı yok.
Mesela Tom Hanks, Denzel Washington. Daha geçen konuştuk dünyada.
Yok muymuş onların sosyal medyası?
Hatırlıyor musun manşet sözler?
Bir, evet, manşet sözde vardı.
Yok abi sosyal medyaları falan bu adamların. Benim bildiğim kadarıyla yok.
Evet.
Peki. Oh be.
Konumuz çok güzel bugün. Hiç durdurmayın bizi.
İlk. Tamam üç saatlik video olsun ya.
<laughs> Aman ya.
Onlar içerik istiyorlar. Ne yapacaksınız?
Kadir yapar bir şey olmaz.
Ya benden tamam bizim bir saatlik anlaşmamız var ama bizden olsun bedava.
Evet hadi.
Hadi tamam rahat olun.
Bizden olsun bugün.
Bizden bizden. Peki.
Mesai istemiyoruz.
Hiçbir şey istemiyoruz. Peki e, ben bu serzenişi anlıyorum, bana hiç yabancı gelmedi. Danla boş ver diyorum bir abin olarak. Halk kimin ne olduğunu tayin eder. Sen zaten bu işi yapıp havaya atıyorsun. Onlar tayin etsin diye seni tayin etmişler. Rahat ol bak İbrahim var yanında.
Evet katılıyorum hayatım.
Sağ ol canım benim. Bize geçti.
<laughs> Geçti.
Heh, tamam.